dönemde doğal afetler meydana gelmeye başlayınca aşırı sıcak hava dalgaları meydana gelmeye başladı ki Pakistan'da önümüzdeki 20 yıl içerisinde aşırı sıcak hava dalgalarından dolayı 30 milyon insanın bulunduğu yerlerden göç edeceği veya öleceği söyleniyor. Yani bu insanlar ölmeyecekler, göç edecekler. Belki ilk sene ölürler ama daha sonrası batıya doğru daha soğuk yerlere doğru göç olacak. Yani bu aslında ileride eğer tedbir alınmazsa bir kavimler göçüne bile dönebilir. Öyle e, beklentiler var ki bu sene bizim yaşadığımız üç tane çok kritik olay var ülkemizde. Bir tanesi müsilaj olayı işte burada yaşadığımız e, Marmara Denizi'nin özellikle e, durgunlaşması e, sıcaklığının artması, yüzey sıcaklığının artması ve kirliliğinden dolayı meydana gelen hiç görmediğimiz, beklenmedik bir müsilaj olayıyla karşılaştık. Ne yapacağımızı ülke olarak şaşırdık. Allah'tan çok kısa sürede Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'un başkanlığında bir koordinasyon kuruluyla bu iş çözüldü. Ama seneye gelmeyecek mi? Gelecek. Daha belki e, kötüsü gelecek. Orman yangınlarıyla aslında iklim değişikliği karşımıza çıktı. Hemen arkasından işte Karadeniz'deki sellerle karşımıza çıktı. Bir saatte yağması gereken yağış 10 dakikada yağmaya başlıyor. Aynı miktarda yağış ama 10 dakikada yağınca işte o zaman e, taşkınlara sebep olabiliyor. Yani çünkü toprak beton gibi davranıyor. Yani yağmur yağıyor. Normalde o şiddette yağmasa, normal bir şiddette yağsa toprak suyu emecek, yer altı suyuna gönderecek. Ama çok şiddetli yağdığı zaman toprak beton gibi davranıyor. İklim değişikliği meselesi sadece bir aslında çevre meselesi değil bir kalkınma meselesi ve bir e, milli güvenlik meselesi haline gelmeye başladı. Onun için olay sadece basit bir çevre meselesidir İnanalım, inanmayalım böyle bir bu bir ütopyadır işte yurt dışında veya bir ülkelerin ortaya attığı bir şeydir gibi e, e, düşünmek bence yanlış. Bunu e, bunun yerine e, bunu yaşayarak gözlemlediğimiz bu olaya nasıl uyum sağlayacağız nasıl tedbirler alacağız ona bakmalıyız. Bu işin en önemli taraflarından bir tanesi e, güvenlik meselesi e, ve e, bunu neden söylüyoruz? Şimdi İstanbul'a bundan 3 sene evvel 10 dakika yağmur yağdı, dolu yağdı ve bunun Türk ekonomisine maliyeti 3 milyardı. Veya işte Karadeniz'deki sellerin Türk ekonomisine maliyeti hesaplandı mı bilmiyorum ama çok ciddi maliyetler olduğu kesin. Çünkü e, sadece oradaki yolların yapımı için 700-750 milyon TL'lik ihalelere çıkıldığını biliyorum. Çünkü altyapı pahalı bir yatırımdır. Yolların yapılması, çevresel altyapı dediğimiz şeylerin göçmesi halinde ekonominiz de göçebilir. Çünkü 100 yılda yaptığınız bu yollar, bu arıtma tesisleri, bu içme suyu, kanalizasyon, yağmur suyu hatları, elektrik hatları, doğal hatlarının hepsi bir anda göçüyor. Yani veya bir sürü insan kaybı yaşıyorsunuz. Gelişmiş ülkeler diyorlar ki biz kalkındık, büyüdük, çevreye saygısızca büyüdük, iklime saygısızca büyüdük, kalkındık ve zenginleştik. Ama gördük ki bizim bilim, iyi bilim adamlarımız var. Bu bilim adamları diyorlar ki biz böyle dünya, siz de bizim gibi kalkınırsanız, siz de bizim gibi büyürseniz, yani vahşi kalkınmayı yaparsanız fosil yakıtlarla, kömürle, doğalgazla ve petrol ağırlıklı olarak bu işi yaparsanız dünya daha da yaşanamaz bir hale gelecek. Hep beraber batacağız, hep beraber öleceğiz. Dolayısıyla bizim yaptığımız hataları siz yapmayın diye ifade ediyorlar. Biz size para verelim, finans verelim, siz bizim gibi davranmayın diyorlar. biz de kalkınmak, büyümek istiyoruz. Dolayısıyla sizin bize gönder sunduğunuz yöntemler pahalı yöntemler. Daha ucuz kendi kömürümüzü yakabiliriz, kendi doğalgazımızı kullanabiliriz, kendi petrolümüzü kullanabiliriz. Sizin önerdiğiniz yöntemler pahalı. Biz bunu yapamayız. Eğer bize iklim dostu, çevre dostu bir kalkınma öneriyorsanız finans yardımı yapacaksınız, kredileri açacaksınız ve aynı zamanda Adaptasyon içinde uyum içinde para vereceksiniz, hibe vereceksiniz ve teknoloji transferi yapacaksınız ve kapasitemizi geliştireceksiniz diyorlar. Bunlar da ikinci grup, bunlar G77 dediğimiz grup 77 ülkede 143 tane ülke böyle söylüyor. 197 ülkenin her birinin masası var. Bu masada oturursanız ve buradaki kararlara itiraz ederseniz ciddiye alınmak zorunda. Çünkü her karar, oradaki bütün kararlar madde madde oy birliğiyle geçiyor. Konsensusla geçiyor. Ama siz o masada oturmazsanız, o müzakereleri yapmayı bilmezseniz, o müzakerelerde doğru arkadaşlar, doğru müzakerecileriniz yoksa itiraz etmediğiniz her şeyi kabul etmiş sayılıyorsunuz. Veya o masaya gitmezseniz, o oradaki müzakerelerde bulunmazsanız işte alınan kararları kabul etmiş sayılıyorsunuz. İşte 92'de Türkiye'nin yaptığı hata o aslında 92'de Türkiye e, e, yanlış bir konumlandırma yapılmış o dönemin iktidarı veya bakanlıkları tarafından ve e, maalesef biz o noktada emis e, dünyayı kirleten ülkeler sınıfında kendimizi yazdırmışız hatta onların içerisindeki en zengin ülkeler alt kümesine de yazdırmış 22 ülkelerine ve diğer ülkelere para yardımı yapacak ülkeler sınıfında bile kendimizi yazdırmış durumdaydık. Dolayısıyla biz bunu kabul etmiyoruz. Yani delinin birisi kuyuya taş atmış, 40, e, 26 senedir 40 tane akıllı çıkaramıyor. Durum bu. ...2016'nın Nisan ayında New York'ta e, biz bu Paris Anlaşması'nı ilk imzalayan ülkelerden bir tanesi olduk. Ama taraf olma meselesi yani bu legal olarak aslında ülkede meclisten geçmesi artık bu işin bütün yazılan dokümanlara uygulayacaksınız anlamına geliyor. Dolayısıyla orada bizim çekincelerimiz vardı. Biz şunu söylüyorduk. diyordu ki biz dünyayı çok kirletmedik. Bizi kirletenler listesine yazdınız, yazıldı. Ama bu bir kutsal kitap değil. 92'deki mesele bir kutsal kitap değil. Dünya dinamik bir süreçtir bu. Statik bir süreç değildir. Dolayısıyla... 92'de bir ülke gelişmekte olan bir ülke olabilir ama 2021'de aynı ülke gelişmiş ülke olabilir. Ki bunun örneği var. Güney Kore hala ek bir listesinde değil. Yani o zaman gelişmekte olan ülkeydi ama şu anda hiç kimse Güney Kore'ye gelişmekte olan ülke diyemez. Çünkü 15 bin doların üzerinde bir milli gelire sahip ve dünyanın ciddi ekonomik güçlerinden bir tanesi haline geldi. Demek ki belli bir süre önce yani bu çerçeve sözleşmenin 92'de bir ülke gelişmiş ülke olabilir. Şimdi gelişmekte olan ülke turma düşebilir. Türkiye 92 yılında 92 yılında ek bir listesine yazdırmış kendini. Ve de 2. listesine yazdırmış. 2. listesi ek birin alt kümesi. Yani ek bir ülkesi aslında dünyayı en çok kirleten ülkelerin listesi. Yanlışlık orada. Onun da en zenginleri de 2. listesinde duruyor. Yani ek birde 43 ülke varsa Ek 2'de 23 ülke var. Bunlar da zenginin zengi ne olan yani aslında en zengin ülkeler orada duruyor. Şimdi ek bir ülkeleri dünya dünyayı en çok kirleten ülkeler ve bunlar emisyon azaltımı yapması gerekiyor. ki ek bir ülkeleri hem emisyon azaltımı yapacak hem de diğer ülkelere finans yardımı yapması gereken ülkeler olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla biz bu haksızlığı, yanlışlığı düzelttirmeye çalıştık aslında 26 senedir. Ama bu çok kolay olmadı. Özellikle Türkiye gibi emisyon azaltma potansiyeli çok yüksek olan ülkelere ülkelerin aslında iklim değişikliğiyle mücadelede çok iş yapması lazım. Onun için de finans lazım. Yani iklim finansmanı için 30 trilyon dolar para lazım bütün dünyaya. Ama elde ettiğimiz bu müzakerelerde şöyle bir şey var. Yani biz yeşil iklim fonundan faydalanamadık ama bize Dünya Bankası Alman Kalkınma Bankası ve Fransız Kalkınma Bankası'nın bir mutabakat zaptıyla Türkiye'yi destekleme vaadi vardı. O vaadi üzerinde çalışıyorduk aslında mutabakat zaptı üzerinde ve 3 milyar 200 milyon dolarlık bir kredi buldu ülke. Bu kaldıraç da 30 milyar dolara çıkabilecek özel sektör kaldıracıyla böyle bir para. Bu paranın Türk ekonomisinde yeşil dönüşümde ve yeşil kalkınmada kullanılması ne kadar kıymetlidir? Yani çünkü bir rüzgar direği 1 milyon dolara yapılıyor. Bunlardan binlerce yapmanız gerekiyor. Denizin içerisine yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla uluslararası krediler olmadan dünyanın hiçbir ülkesi iklim değişikliğiyle mücadele edemez, edemeyecektir. Türkiye'de burada yalnız bırakılamaz. Türkiye'de e, bu bölgesinde ciddi bir güçtür. Örnek ülkedir, lider ülkedir. Dolayısıyla Türkiye iklim değişikliğiyle mücadele ederse, liderlik ederse bu bölgede ...herkese abilik yapabilir. Ta, sadece bu bölge değil, Orta Doğu'da da yapabilir. İyi örneklerini onlara gösterebilir. Ve buradaki teknolojiyi ve kapasiteyi diğerlerine de kullandırabilir. Ama uluslararası finans gelmeden hiçbir şey yapılamaz. Bugün kömürü biz çıkartıyoruz. Termik santrallerde yakıyoruz, elektrik üretiyoruz. Ama kömürün bundan 3 ay evvel tonu 50 dolardı. Şu anda kömürün tonu 300 dolara çıktı. Dolayısıyla kömürden 1 kW elektrik üretiyorsunuz 3 liraya. Güneşten veya rüzgardan üretti, ürettiğiniz enerjinin kW'ı 1 lira oldu. Hangisine yatırım yapacağız? Yani onlar dedi diye değil, dünyada doğruya doğru gitmek lazım. biz Avrupa'da 5. sıradayız yenilenebilirde rüzgarda, güneşte, jeotermalde, biyogazda ve dünyada da 12. sıradayız ve biz inanılmaz kurulu gücümüzde yenilenebilir enerjiye doğru gidiyoruz. Biz fosil yakıtlardan uzaklaşan bir ülkeyiz. Yani kömür santrallerinden uzaklaşıyoruz. Her geçen gün biraz daha güneş, biraz daha rüzgar, biraz daha biyogaz yapmak zorundayız kendi ülkemizin sağlığı için kendi çocuklarımızın sağlığı için bunu yapmak zorundayız ama şunu biliyoruz sadece bizim yapmamız yetmiyor dünyadaki bütün ülkelerin ortak bir şekilde yapması gerekiyor çünkü kirlilik ve iklim değişikliği sınır tanıyan bir şey değildir